Hoş geldiniz arkadaşlar. Kursumuzun 5. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Unreal Engine 5'i genel bir tanımıştık. Menülerini göstermiştim. İşte burada Outliner detay penceresini, burada Content Drawer bölümünü, penceresini sizlere göstermiştim. Şimdi bir önceki bölümde asıl size göstermediğim önemli bir alanı göstermemişim aslında. Burada hatırlarsanız buraya seviye editörü demiştik. Şimdi burada size nasıl hareket edilebiliyor, nasıl işte böyle aşağı inip nasıl böyle yukarı çıkabiliyorsunuz, bunları göstermemiştim bu bir önceki bölümde. Şimdi bu bölümde hızlıca ilk başta bundan başlamak istiyorum. Bakın, öncelikle hareket etmek için şu şekilde normal WASD tuşları, yani normal bir oyunda hareket ediyorsunuz ya WASD tuşlarıyla, aynı o şekilde W, bakın W'ye basıyorum, ileri gidiyor. W'ye bastığınızda ileri gidiyor. Tabii şöyle bir şey de var. Bunu yaparken farenizin sağ tuşuna basılı tutmanız lazım. Bakın şu an basılı tutuyorum ve W'ye basıyorum. Bakın W'ye bastım, ileri gidiyorum. Yine fareyle, yine oyundaki normal bir oyundaki gibi fareye böyle döndürdüğünüzde ekranda aynı şekilde dönüyor. Hareket etmek istediğinizde farenin sağ tuşuna basılı tutuyorsunuz. Bakın şu an basılı tuttum. W'ye bastım, ileri gittim. Daha sonra A'ya bastığımda sol tarafa gidiyorum bu şekilde. D'ye bastığımda sağ tarafa gidiyorum. S'ye bastığımda da geri gidiyorum. Hareket etmesi zaten çok basit. Yani bu şekilde sağ tuşuna basılı tutuyorsunuz W. Böyle A tuşuna bastığınızda sol, D tuşuna bastığınızda sağ, S tuşuna bastığınızda da geriye geliyorsunuz. Onun dışında yine etrafa dönmek için, yani bakmak için yine sağ tuşa basılı tutuyorsunuz ve bu şekilde fareye döndürerek etrafınıza bakabilirsiniz. Basılı tutmanız çok önemli arkadaşlar. Basılı tutmazsanız bakın sadece ekrandaki imleç hareket ediyor. O yüzden ekranda hareket etmek istiyorsanız seviye editöründe sağ tuşuna basılı tutmanız yeterli farenin. Şimdi hareket etmeyi öğrendik bu şekilde ve aşağı yukarı var. Bir de bakın şu şekilde, yani aşağı iniyorum, yukarı çıkıyorum. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Q tuşuna basılı tuttuğunuzda arkadaşlar aşağı inebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Yine aynı şekilde sağ tuşuna basılı tutmanız gerekiyor farenin. E'ye bastığınızda da bu şekilde yukarı çıkabiliyorsunuz. Olay bu kadar arkadaşlar. Zaten çok basit yani. Bu ilk başta biraz size karışık gelebilir. Ama zaten birkaç denemede, yani kullanımda iyice alışacak eliniz. Alıştıktan sonra da daha rahat bir şekilde zaten hiç bakmadan bile, yani klavyeye bakmadan bile hareket edebileceksiniz. Evet, bu şekilde kısacası editörde hareket edebiliyoruz arkadaşlar. Başka da zaten şu anlık bilmeniz gereken hareket konusunda bir şey yok.
Zaten çok basit. Yani normal bir oyundaki gibi, oyunda karakter yönlendirdiğiniz gibi hareket ediyorsunuz. Şimdi bunu da öğrendiğimize göre şu kısma hemen bir gelmek istiyorum. Bakın burası da yine önemli bir alan. Bizim çokça kullanacağımız projeler geliştirirken çokça kullandığımız alanlardan bir tanesi. Şimdi öncelikle burada bir mouse ikonu var. Buna tıkladığımızda seçme modunda oluyoruz aslında. Mesela yani örnek veriyorum, şuradan kutuya tıkladığımda bakın kutuyu seçmiş oluyor. Nereye tıklarsam oraya seçmiş oluyorum. Bunun olayı tamamen bu şekilde zaten. Yani bir buradan detay penceresinden örnek veriyorum. Siz bu kutunun boyutunu değiştireceksiniz. Buradan imlece tıkladığımızda, kutuyu seçtiğimizde burada detay penceresinden özelliklerini görebiliyorsunuz. İşte lokasyon, rotasyon, scale. Buradan siz özelliklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Örnek veriyorum. Şuradan şunu şöyle 5 yapıyorum. Şuraya da şöyle 5. Bakın ve yükseklik olarak da 5 veriyorum. Bu şekilde kutuyu değiştirdim özelliklerini. Şimdi buraları ileriki bölümlerde daha detaylı geleceğiz arkadaşlar bu arada. Şimdi böyle sadece kısa bir göz atıyoruz. Yani amaç bu. Buradaki imlecin amacı. Ayrıca şöyle bunun kısa yolu da var. Bakın üstüne geldiğinizde kısa yolunu da gösteriyor. Q. Örnek veriyorum, şu an şuradan farklı bir şey seçelim. Q'ya bastım. Bakın şuraya iyi bakın. Gördüğünüz gibi direkt Q'ya bastığımda buraya geldi. Yani bu kısa yolları da öğrenebilirsiniz. İşinizi daha kolaylaştırır yani. Daha hızlı şekilde yapabilirsiniz kısa yolları öğrenmeniz. Şimdi burayı öğrendiğimize göre yanında hemen farklı bir özellik var. Bunun da kısa yolu bakın burada yazdığı gibi W. Bunun da kısa yolunu bu şekilde öğrendik. Şimdi bu ne işe yarıyor? Örnek veriyorum. Ben kutuyu seçtim. Buradan yine aynı şekilde bakın. Şu şekilde X, Y, Z koordinatında orada olduğu gibi bize burada 3 tane bölüm çıktı. Bu neye işe yarıyor arkadaşlar? Bakın bu X koordinatında kutuyu bu şekilde basılı tuttuğumuzda bakın oka bu şekilde üstüne gelip basılı tuttuğumuzda fareyle bu şekilde kutuyu X koordinatında hareket ettirebiliyoruz. Bakın bu şekilde. Şöyle geldiğimizde Y koordinatındaki yeşil okucuna basılı tuttuğumuzda da kutuyu bu şekilde hareket ediyoruz. Y ekseninde. Ve buradaki mavi oka da basılı tuttuğumuzda Z koordinatında yukarı aşağı kutuyu hareket ettirebiliyoruz. Yani kısacası kutuyu hareket ettirmek istiyoruz. Yani yerini değiştirmek istiyorsanız bu özellik sayesinde, yani illa kutu değil tabii, herhangi bir seçtiğiniz varlığı bu şekilde yerini değiştirebilirsiniz. Hareket ettirebilirsiniz. Yani ben bunu seçersem mesela şöyle yaptığımda gördüğünüz gibi bakın kutuların hepsi yukarı gidiyor.
Yine aynı şekilde kırmızı ok ucuna tıkladığımda X koordinatında bu şekilde kutuyu hareket ettirebiliyorum. Yani bu şekilde varlıklarınızı hareket ettirebilirsiniz. Bunun olayı tamamen bu. Bunda dediğim gibi kısa yolu W. Ve burada rotate özelliğimiz var arkadaşlar. Bu kısa yolu E. E'ye bastığımızda bakın aktif oluyor. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu da arkadaşlar yine aynı şekilde şu kutudan örnek göstereyim bakın. Hatta şu kutuyu şöyle yapalım. Şöyle biraz basılı tuttum bakın. Şu tarafa alalım. Şu şekilde yeterli. Şimdi daha rahat görelim diye buradan rotate kısmına geliyorum. Bu yön aslında daha doğrusu şu şekilde göstereyim. Mesela bakın buradan yine aynı şekilde üstüne basılı tutmanız yeterli arkadaşlar. Tuttuğumda bakın buradan kutuyu yönünü değiştirebiliyorum. Bakın şu an 90 derece döndürdüm kutuyu. Pardon. Yine aynı şekilde üstüne basılı tuttuğumda bakın buradan tekrar 90 derece döndürdüm. 120 derece döndürdüm. 180 derece. Yani bu kutunun yönünü değiştiriyor. Siz istediğiniz yöne doğru değiştirebilirsiniz. Bakın şuradaki mavi bölüm bu. Şimdi bir de burada kırmızı yere basılı tuttuğumuzda bakın bu şekilde yine döndürmeler yapabiliyoruz. 90 derece, 180 derece. Bakın burada şu an mesela kutuyu şu şekilde yaptım. Çapraz yaptım. 130 derece. Bu şekilde yani burası kutunun yönüyle ilgili. Buradan kutuyu yönlendirebiliyorsunuz. Kendi istediğiniz yöne doğru. Buradan farklı açılar var yani. Bakın 3 tane ayrı açı var. Bu açılarda siz hangi alanda döndürmek istiyorsanız o alanda döndürüyorsunuz arkadaşlar. Yani çok basit zaten, zor bir şey değil. Şu şekilde. Yani bunun da olaya bu şekilde kutuyu yönünü bu şekilde değiştirebilirsiniz. Şundan da bahsetmek istiyorum. CTRL Z tuşuna bakın. CTRL Z tuşuna bastığımızda bir önceki yaptığımız değişiklikler geri geliyor. Örnek veriyorum, siz kutuyu mesela fazla döndürdünüz veya bir hata yaptınız, geri gelmek istiyorsunuz. Bu hatayı düzeltmek istiyorsunuz. CTRL Z dediğinizde bakın bu şekilde kutuyu hemen geri eski haline, yani bir önceki haline geri döndürebiliyorsunuz. Bu şekilde bakın. Önceki yaptığımız değişikliklerin hepsi geri geldi. Şimdi yön kısmını da bu şekilde anlattığıma göre rotate kısmından yanında bir de R, bunda kısa yolu scale bölümü var. Hemen R'ye bastım kısa yoluna. Bakın şimdi bu büyütme işimize yarıyor arkadaşlar. Burada varlığımızı büyütebiliriz. Mesela şu şekilde kırmızı ok, yani X yönünde, X eksendeki oka tuttuğumda bu şekilde X yönünde kutu büyüyor. Bakın şu şekilde. Burada Y eksendekine tuttuğumda şu şekilde biraz yukarı çıkayım. Şu şekilde bakın genişlik kazandırabiliyoruz aslında kutuya.
Ve buradan da yukarıdakine tıkladığımızda bu da kutunun yüksekliğini ayarlıyoruz buradan da mavi bölüm kısmından. Yine basılı tutuyoruz, yani aynı diğerlerinde olduğu gibi basılı tutuyoruz ve bunu istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz bu şekilde. Yani aslında bakın şu kısma iyi bakın arkadaşlar. Mesela scale kısmındaki yere iyi bakın. İndirdiğimde oradaki sayı değerleri de değişiyor. Yani buradan da ayarlayabilirsiniz. Örnek veriyorum 6 yaptım. Bakın yine aynı şey. Buradan da ayarlayabilirsiniz. Buradan da tabi burası daha kolayınıza gelir arkadaşlar. Çünkü buradan daha rahat yapabiliyorsunuz şu şekilde. Yani bunda olayı bu şekilde arkadaşlar. Bunda dediğim gibi kısa yolu R. Buraya da bu şekilde anlattık arkadaşlar. Şimdi şuradan ben değerleri geri bir sıfırlamak istiyorum şu şekilde. Normal ilk halimize döndürelim kutuyu. Tamamdır. Şimdi bu kısmı da anlattık. Şimdilik buradaki bu iki özelliği göstermeyeceğim. Şimdilik göstermeyeceğim. İleride göreceğiz burayı. Şimdi şu iki bölümü de şimdilik göstermeyeceğim. Şimdi şurada bir kamera hızımız var arkadaşlar. Peki bu ne? Bu da arkadaşlar mesela şimdi bu sayımız 1 şu an değerimiz. Şu şekilde daha iyi gösterebilmek için biraz yukarı çıkıyorum. Bakın ben bunu bir değerini pardon şuradan bir değerini arttırabilirsiniz. Örnek veriyorum ben bunu şu şekilde 32 çok fazla oldu. Şöyle 8 yapayım mesela. Şimdi bakın gördüğünüz gibi kamera nasıl hızlandı görüyor musunuz? Bu bizim kameramızın hızını ayarlıyor aslında. Bakın şurada yönlendirdiğimiz kameranın hızını ayarlıyor. Örnek veriyorum siz bunu bakın şöyle bir bire geri düşürüyorum şu şekilde. 1 yaptım. Bakın yavaşlığa bakın. Nasıl yavaş gidiyoruz. Şimdi buradan şu şekilde 8 yapıyorum geri. Hop gördüğünüz gibi bakın nasıl hızlı gidiyoruz. Yani bu kamera hızını ayarlayabiliyorsunuz buradan. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mesela farenizin kaydırma tekerleğini kullanarak da bunun hızını ayarlayabilirsiniz. Mesela şu an benim hızım 4.8'de. Bakın şimdi easy. Kaydırma tekerleğini ileri doğru ittirdiğimde bakın sayı nasıl değişti. Şuraya iyi bakın 9.6 oldu. Bakın. Tabii bunu yaparken şeyi yapmanız lazım yine aynı şekilde. Farenizin sağ tuşuna basılı tutmanız gerekiyor. Sağ tuşuna basılı tutuyorum. Kaydırma tekerleğini ileri doğru ittiriyorum. Bakın 12 oldu, 14 oldu, 16 oldu, 19 oldu, 25 oldu. Bakın çok yani ileri seviyeye kadar gidiyor. 56 oldu. Bunlar tabii çok fazla olur. <laughs> Yani bakın çok hızlı gidiyor. Bunlar çok ileri oluyor. Bakın gördüğünüz gibi kaybolduk. Şimdi bunu geri düşürmek için de kaydırma tekerleğini aşağı doğru geriye doğru çektiğinizde hızınız da düşüyor bu şekilde. 12 bile çok fazla oldu. Şöyle biraz yapayım. Heh.
Yani bu şekilde de kaydırma tekerlerinden de bunun ayarlarını ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu kısmı da anlattık, kamera hızı kısmımızı. Şimdi buralara bu kısmı şimdilik gerek yok. Onun dışında bu şekilde hareket kısmımızı, yani seviye editöründe hareket nasıl edebiliriz, nasıl hızlanabiliriz, bunları da anlattık arkadaşlar. Şimdi ek olarak arkadaşlar bir şey daha göstermek istiyorum. Son bir şey daha. Çünkü video 10, 14-15 dakika olmuş. Dediğim gibi fazla uzun tutmamaya çalışıyorum videoları. Şimdi son olarak şundan da göstermek istiyorum. Mesela biz bu sahneye, buradaki edit seviye bölümümüze nasıl bir örnek veriyorum, nasıl biz kutu ekleriz, kendimiz nasıl kutu ekleriz, bunu göstermek istiyorum son olarak da. Şimdi bakın şurada ekleme projemize hızlı özellikler ekleyebileceğimiz, hızlı işte kutu, koni falan bu tarz şeylere ekleyebileceğimiz veya daha farklı şeyler ekleyebileceğimiz şurada bir alan var. Buraya tıkladığımızda bakın burada işte ışık ekleyebiliyoruz buraya. Sinematik bölümler var. Burada görsel efektler var. Volümler var. Bunlardan ileride bahsedeceğiz şimdilik. Bizim burada kutu ekleyeceğiz biz dediğimiz gibi. Peki nasıl kutu ekleyeceğiz? Bakın burada Shapes kısmı var. Buraya tıkladığımda küp var, silindir var, koni var. Şimdi biz buradan küp ekleyeceğiz. Kübe üstüne tıkladığımda bakın bu şekilde hemen aynı bu şekilde bir kutu geldi. Bu arada biraz kastı editör. Bir varlık eklediğimizde bazen böyle bilgisayarınızın tabi özelliklerine göre de değişebiliyor ama bazı durumlarda böyle kasmalar olabiliyor. Bakın aynı şekilde bir tane küp geldi. Tabi bunun rengini falan özelliklerini değiştirebiliyoruz. Bunlar ileride göstereceğim. Bu şekilde siz de nesnenize buradan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani nesnenize bir varlık nasıl ekleyebilirsiniz? Bu şekilde göstermiş olduk. Tabi bunlar basit şeyler. İleride daha farklı, daha büyük şeyler, daha yeni şeyler ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bunu bilmemiz yeterli ama. Evet, bu bölümün de şimdilik sonuna yavaş yavaş gelelim arkadaşlar artık. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa bunları yorumlar kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ses, görüntü konusunda elimden geldiği kadarıyla kaliteli yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. İleriki bölümlerde daha da kaliteli olmaya çalışarak, yani illa bir sorun, seste falan sorunlar olabilir. Bunları ileriki bölümlerde elimden geldiğince düzeltmeye çalışacağım. Zaten daha yeni başladık. Önümüz uzun arkadaşlar. Videoyu beğenmeniz çok önemli arkadaşlar. Bu videoların daha hızlı bir şekilde, daha düzenli bir şekilde gelmesi için destekleriniz çok önemli. O yüzden aşağıdan beğenip kanala abone olursanız ücretsiz bir şekilde çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar tamamen ücretsiz yani.
Yani her hafta elimden geldiği kadarıyla, müsait olduğum kadarıyla çekmeye çalışıyorum yeni videolar ama destekleriniz burada dediğim gibi önemli. Ne kadar iyi destek yani gelirse bana da olumlu bir şekilde motive oluyorum ve daha hızlı çekmeye çalışıyorum. O yüzden bunları yaparsanız sevinirim. Eğer dediğim gibi merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından da sorabilirsiniz. Şimdilik 6. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.